Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü konumuz yine dümenden bir mevzu olacak. Sonuçta vatan kurtarmıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hızlı bir şekilde videoya giriş yapıyorum, anladın mı? Şimdi arkadaşlar geçen bir videoya denk geldim. Bir Reels videosuna. Ee, Instagram'daydı galiba. Ee, vatandaşın bir tanesi Avrupa'da yaşamış veya yurt dışında yaşamış, yani her neredeyse. İstanbul'a geliyor. İstanbul'da bir taksiciye e, işte falan yere gideceğim diyor. Hani videonun konusu böyle. Gideceğim diyor. Taksici de camı açıyor. Ağzında sigara, ha diyormuş ona. Adam da, vatandaş da bunu acayip sinirleniyor, tamam mı? Kendinden geçiyor. Zaten bunu anlatan e, da Instagram'ı biraz da yüksek. E, böyle artist bir model. Tam dayaklık bir model, tamam mı? Yani İstanbul'da uzun süre kalsın kesin üç beş kişiden dayak yer diye tahmin ediyorum. Şimdi buraya kadar tamam. Taksicinin yaptığı belki ayıptır. Müşteriye karşı saygısızlıktır. Eyvallah, lafımız da yok ona. Ya işte şimdi dersin ki diyor, sorsam bu adama Müslümanım der. Akşam evine gider, çoluk çocuğunun yanına ben babanızım der. E ne diyecek adam? Annenizim, annenizim diyecek hali yok. Yani ben de buraya bir yorum yaptım. Aslında videolara yorum yapmak pek adetimde değil de. Yani dedim, e, Müslümanlıkla bu işin ne alakası var yani? E, sonuçta e, adam sana bir e, kabalık şu bu yapmış olabilir. E, artı dedim, bu vatandaş yani videoyu yapan için aslında dini kötülemek için bu videoyu yapmış e, gibi sözler söyledim. Vay anasını satayım, bir yorumlar işte şöyledir, böyledir, işte sen şöylesin, böylesin, bilmem nesin. Hani küfreden yok da hani beni eleştiri e, babında. Ulan bir anda e, bir boş bulundum. Ulan dedim, ülkemin ne güzel insanları var ya. Baksana, kabalığı hiç sevmezler. E, yani on numara insanlar gibi. Hani laf vardır, yani bir söz vardır ya, hani dinime söven Müslüman olsa bari derler. Şimdi ulan bir bakıyorum yorumlara. Ee, Instagram, işte YouTube neyse başka videolara. Ulan millet acayip dürüst ya. Hani benim bir sözüm vardı ya, ulan memlekette herkes dürüst, herkes evliya, bir yavşak ben miyim gibilerinde. Ulan millet harbiden on numara gibi. Yahu Türkiye'de öyle şeyler oluyor ki. Hani bir taksicinin ağzına sigara takmış. Ha, sana böyle bakması veya gideceğin yere getirmemek için manevra yapması. Bir insan Müslüman değilse o zaman dünyada Müslüman yok oğlum yani. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Madem Avrupa çok güzel, git Avrupa'da kal abi, gelme mümkünse ya. Bak hazır gitmişsin, bak biz gidemiyoruz. Bizi almak için canımız çıkıyor. Biz gidemiyoruz veya gençler, ben gidip de kalmam bir yerde de.
Ben ülkemi seviyorum. Kabasıyla sabasıyla seviyorum ben ülkemi. Ee, belki de benim de biraz kaba saba insan olduğumdan dolayıdır. Hani Türkiye tam bana göre bir ülke. Kaba saba ya, çok kibarlık e, da adamı farklı şeylere götürür arkadaşlar. Ee, yani buradaki amaç adamın sadece bak işte. Hatta diyor ben falan yerde gitmiştim diyor. Ee, adam diyor hiç inanmıyor. Ateist ama diyor. E, dinle alakası yok ama diyor hani herhangi bir dinle, Müslümanlığı kastetmeden bizden daha iyi bir Müslüman. E be geri zekalı oğlum, dinle inancı olmayan e, ateist, putperest her neyse. Adam zaten Müslüman olamaz yani. Yani bıraksa Hristiyan bile olamaz. Yani adam hiçbir şeye inanmıyorsa ne Hristiyan ne Katolik, gerçi, gerçi ikisi de aynı da, ne Müslüman hiçbir dine sahip olamaz. Yani neyin kafasını yaşıyorsun veya ne anlatmaya çalışıyorsun. Şimdi mevzu bu arkadaşlar. Şimdi vatandaş e, burada sadece bir din vurgusu yapıyor. Bak işte Müslümanız ama değiliz kardeşim. Yabancılar e, bizden daha çok Müslüman gibi. Oğlum yani sen, onlar, sen desen ki o adama sen Müslümansın, seni belki de döver. Ee, yani kabul etmez öyle bir şeyi. Şimdi buraya kadar eyvallah kızmıştır, söylemiştir. Ee, bu Müslüman kelimesi yanlıştır. Ben ona takıldım biraz. Şimdi Avrupa'da yaşayan insanların birçoğunu, hepsini de kastetmiyorum, böyle aşırı bir kibir vardır. Hani Türk milletini beğenmez, Türkiye'yi beğenmez bir tavırları vardır, tamam mı? Hal ve hareketlerden. Şimdi bizim köyde, şimdi ilçe oldu, büyüdük ayrı konu da. Şimdi bir Almancı bir dayı var. Yani Almanya'da çalışan diyelim, Almancı demeyelim. Ama bu harbiden Almancı olmuş. Hani ruhen bedenen Türkiye'den çıkmış, oraya adapte olmuş e, gibi. Şimdi vatan yani adapte olmuş eyvallah. Yani sen hakikaten oranın kanunlarını çok beğenip Türkiye'yi eleştiriyorsan sen de o kanunlara uyacaksın. Ben bunları arada bir tartışırdım, tamam mı? Ee, yani tanıdık da biri, benden üç beş yaş büyük. Bir gün e, o ara nakliyecilik yapıyorum. Arabayı bıraktım kamyoneti, çay ocağına geldim. Amcaoğlunun çalıştırdığı çay ocağına. Şimdi hemen yan tarafında da postane var. Şimdi arabalar park edecek yer yok. Sadece kafadan girmeye bir yer var. Bu da şimdi postanede işi var bu dangalağın. Gelmiş kafadan girmiş, tamam mı şeye? Ee, araba tabii götü yolda kalacağı için yaya kaldırımını da işgal etmiş. Ben de gelince geçe ya dedim bunu hangi sığır dedim bıraktı buraya ya böyle. Baktım Alman plaka. Hangi sığır bıraktı dedim. Dediler ki seninki. Hani kahvede çay ocağında oturan herkes beni tanıdığı için. Şimdi bu çıktı geldi, ben sanki onu bilmiyormuşum gibi bağırarak dedim ya ulan bunu dedim hangi salak e, denyo bıraktı buraya falan. Sen dedi nasıl konuşuyorsun falan filan. Senin mi dedim araba, sana ne dedim. Benim araba tabii dedi.
E dedim hani bize Türkiye'yi beğenmiyordun. Kanuna uymuyoruz, nizama uymuyoruz, bilmem neye uymuyoruz da. Sen dedim bunun Avrupa'da olsa ne yaparlar seni böyle? Sikerler değil mi dedim. Sen benden nasıl konuşuyorsun, neredeyse birbirine gireceğiz. Hani eleştiriyor ya şimdi Türkiye'yi. Bu aslında bize hava atıyor. Hani Avrupa'yı çok beğendiğinden veya ettiğinden de değil de bak işte siz geri kaldınız. Siz işte kanunlara uymuyorsunuz. Efendime sana söyleyeyim biz daha çok uyuyoruz. Orası daha iyi. Ulan Almanya'da sen o arabayı bırak. Belki de hayatın boyu bir daha trafiğe çıkamazsın. Adamın anasını ağlatırlar. Ama Türkiye'de bırakırsın. Bir ara yine bir video seyretmiştim. Adam gümrükten çıkıyor bir tırcı. Sadece tırcıların gideceği bir yol varmış. Bir gün e, tabii bizim gurbetçiler de geliyor. E, hepsi tır yoluna girmiş. Girdi yani, girmiş değil. Tırcı da korna çalıyor, alayına küfür ediyor. Ananızı avradınızı diyor. Avrupa'da bunu yapamazsınız, Türkiye'yi beğenmezsiniz. Adam ilerleyemiyor. Sadece tırcılara ait bir yol. E, bir araba gidecek kadar yol. Yani burada şimdi demek istediğim ne biliyor musun? Şimdi bizim Türk milletinde şöyle bir şey var arkadaşlar. E, para verecek ya birine. Çok saygı bekler, hürmet bekler. El üzerine tutacaksın. E, taşşağını eline alacaksın. Para veriyor ya sana. Seni esir aldığını zanneder. Bu işçilik olayında da böyle. Adam seni çalıştırıyor ya. Sana ayda yirmi otuz bin lira maaş veriyor ya. Seni sikmek e, onun hakkıdır. Sana istediği gibi davranmak hakkıdır. Sana hakaret etme hakkıdır. Bu bizim milletimizin ruhunda olan bir şey. Ee, bunu kim olursa olsun, bugün işçiyse yarın patron olsun o aynı şeyi yapar. Çünkü bizde değişmez. Biz savaşçı bir milletiz, kaba bir milletiz. Kanunlara uymayan bir milletiz. Yani bu da bir gerçek mi? Gerçek kardeşim. Şimdi ama e, şöyle de bir şey var. Mesela nakliyecilik yaptım. Birçoğunuz biliyorsunuz. Şimdi adam beni arıyor. Alo, nakliyeci misin? Evet dayı. İşte benim falan yerde e, bir çek yatım var. Ona oradan alıp atıyorum İzmit'e getireceğiz. Eyvallah. E, nerede? Konum atıyor. Tak gidiyorum. İniyor aşağıya. Ya diyor bu çek yatı kim indirecek aşağıya? Vallahi dedim kim indirirse indirsin. İndireceksin, koyacaksın arabaya. Ben de getireceğim. Ya dedi sen dedi e, adamın yok mu dedi. Dedim yok. Ha, adam istiyorsan dedim getireyim bak. Ben iki yüz lira alıyorum. iki yüz lira da nakliyeci alıyor dedim. Şey yani hamal alıyor dedim yani. yüz elli lira veriyorum. Ya öyle şey mi olur dedi yani bir kişi getir dedi. İkiniz taşıyın dedi. Senin dedi yanında adam olması lazım. Hayırdır dayı dedim ya. Sen kafan mı iyi? Yani ben dedim şimdi çekyatı ben mi indireceğim ayı? Beşinci katta. Vereceğin iki yüz lira bu nakliye parası zaten. Hamaleye vermiyor. Hani beni çağırmış ya. Ben onun için bir esirim. Beni istese domaltıp bilmem ne yapacak hak görüyor kendine. Ya dedim dayı bak işine ya günah. Dayı dediğim de ben emsal veya benden de ufak. Al dedim sana iki yüz lira git başkasını çağır benden de sana kıyak olsun. Sen benden nasıl konuşuyorsun falan. Ya dedim dayı hayırdır ya.
Yani beşinci kattan çekyat indirecek bir adama benziyor mu dedim ben yani. Arabaya iki milyar vereceğim, nakliyecilik yapayım, millete hamallık mı yapacağım? Hamallık yapacaksam hamallık yaparım. Millette böyle bir yapı var bizim. Yine bir gün e, birisi inşaat ma evinin e, banyosunu yaptıracak. yirmi otuz e, paket kalebodur, fayans ne derlerse artık. E, aldım, beni telefonla e, aradı. İşte falan yerden alacağım dedi. Falan yere getireceğim. Konumları attı. Ev dedim dayı orada indirecek insan var mı? Var abi dedi, sıkıntı yok. İyi gittim. Şimdi e, bir kadın var bir de kızı indiriyorlar. Yani kadın da kızı da büyük yani çocuk değil. E, bunlar indiriyor, ben de yan tarafta sigara içiyorum. Kadının biri geldi, tamam mı? Böyle çok bilmiş, havalı. Sanki saraydan çıkmış, tamam mı? Prenses ayakları. Ya dedi siz dedi niye yardım etmiyorsunuz? Bu sizin işiniz dedi. E, indirmek, taşımak. Dedim abla hayırdır? Neyi taşımak? Neyi indirmek? Benim görevim. Ben şimdi biraz sert çıkınca ya dedi bunlar dedi bayan e, yardım etseniz olmuyor. Olmaz dedim. Ben dedim parayla çalışıyorum. Ben dedim profesyonelim yani biraz da taşa geçiyorum. Verirseniz dedim şu kadar para yardım ederim. Sıkıntı yok. Aslında yine etmem. Para verseler de etmem. Ee, hanımefendi dedim kocası beni gönderdi. Kocası bir kadını düşürmüyorsa dedim ben de onu düşürmem yani. İndirecekse indirsinler. Yani burada demek istediğim arkadaşlar memlekette herkes böyle hani çok her şeye kanuna saygılı, çok kibar, on numaraymış gibi, tamam mı? Adam bir taksici, sigara ağzında ha demiş ona diye. İşte arabadan inersen sana şöyle böyle yaparım. Ki öyle bir şey de dememiştim. Ee, veya yaşlı bir dayıdır. Ya siktir et bu lavuğu demiştir, çekmiş gitmiştir. İnersen ben sana gösteririm ayağı. Ne oldu? Sen şimdi kabadayı oldun oğlum. Hani hem bir şey diyorsun. Şimdi sana biri sigarayla e, baktı he dalga geçer gibi konuştu diye adam döveceksen. Oğlum sen de aynı Avrupa'da böyle bir şey olmaz. Adam gider polisi şikayet eder bilmem ne edersin. E, kanun yapacağını yapar. Demek ki sen de şiddet yanlısın. Hani Türksün ya ruhunda var zaten senin. Ama işe Müslümanlığı kattığın zaman amaç buradan çıkıyor. Şikayet ettiğin konu çıkıyor. Yani eğer öyle kaba saba e, işte kanunlara uymuyor desek, ulan memlekette kanuna uyan yok zaten mecbur kalmasa. E, aykırı bir milletiz biz. Bir ara e, şeye gitmiştik biliyorsunuz yarışmaya e, Makedonya'ya. E, Korhan Hoca da bir ev kiraladı. beş altı kişi kalıyoruz evde.
E, dedi ki abi dedi sigara içmeyin dedi evde dedi. Cezası var dedi üç yüz euro. He, cezası var dedi. Ne kadar dedim, üç yüz euro cezası varmış dedi. Dedim abisi biz dedim kılıçlarımızdan kan damlaya damlaya geldik lan bu ülkeye dedim. üç yüz euro ceza yiyeceğiz diye dedim biz sigara zevkimizden mahrum mu kalacağız? İçin dedim amına koyayım ben vereceğim üç yüz euroyu. Yani üç yüz euro bir Türk milletini durdurabilir mi? E, yorumlarınızı da bekliyorum bu arada yani. <clears throat> Maalesef ki bizim yapımız bu kardeşim. Ha bu düzelir mi? Ha düzelse iyi olur ama ben düzeleceğini de zannetmiyorum. Ee, yani e, biz kaba bir milletiz. Bu bir gerçek. Kanunlara e, ceza yemeyeceğimizi bilsek ki bilmemize rağmen yine de e, şey yapıyoruz. E, kanunlara uymuyoruz. Şimdi geçen geçen dediğim birkaç ay önce adamın biri ya bir ay içinde dedi yirmi milyon ceza yedim dedi. yirmi bir küsür milyon. Neyden ceza yedi dedim? Trafik cezası. Oğlum dedim sen de düdüklenmeye doymamışsın. Park cezası, aşırı sürat, bilmem ne falan filan. Yani bunu yediğinde kimin suçu bu şimdi? Yani devletin suçu mu? Hükümetin suçu mu? Kanunların suçu mu? Senin bir suçun. Yani adam yirmi milyon ceza yemiş, suçlu kendi değil, devlet, hükümet, işte radar, bilmem ne, polis, herkes yavşak. Bir evliya o amına koyayım. Yani ulan yirmi milyon cezayı yiyene kadar neredeydin? Demek ki sen de e, aklı, şey, e, kanunlara uymayan bir vatandaşsın. Yani buradaki mesele şu. Bakın Türkiye'de en ufak bir şey oldu bu Müslüman değil. Oğlum sen Müslüman değil misin? Yani sen çok doğru bir adam mısın? Ha değilsen Müslüman değilim de. Ama ben şöyle takıldım mevzuya en baştaki. Ya işte bana şöyle baktı, işte sorsan ona Müslümanım der. E ne olmuş der. Yani onda ne varmış yani? Adam sigarayla sana bakmış. Baksın amına koyayım ne olmuş ya? Hani bırakın bu tıraş mevzuları, tamam mı? Adama para veriyorsun, taksiyi tutuyorsun diye adamı düdükleyeceksin diye bir şey yok. Sigara ağzında konuşmuş. Yani taksici benim yanımda sigara ağzında konuşmuş. Konuşmamış çok da önemli değil. Ha gidiyor mu gitmiyor mu veya adamın işine gelmiyordur. E, gitmemiştir. Ha, yaptığı yanlışsa gidersin şikayet edersin. E, cezasını çeker. Yoksa her bize yanlış gelen şeyde birilerine racon kesip sen şöylesin böylesin desek memleket kan gölünü e, kan gövdeyi götürür. Herkes birbiriyle kavga eder. Yani dürüst bir insansan, kanunlara uyan bir insansan orada o adama şekil yap, hani inerse ben ona şöyle şöyle yapacaktım diyorsan sen de klasik Türk milleti gibisin abisi. Onun için sırf videoda e, etkileşim alacağım diye böyle bedava konuşmanın da bir anlamı yok. Yanında da bir dayıyı bulmuş. Dayı da ezik bir model. Yanlış mı diyor ona, tamam mı? O da e, evet doğru haklısın falan filan. Neyin kafasını yaşıyorsunuz kardeşim? Ulan memlekette yani eğer o e, suçsa, onun yaptığı yanlışsa o kadar çok yanlış var ki yani onu konuşmamıza bile gerek kalmaz. Kim kime dumduma memlekette yani.
E, eline fırsat geçer, birine tokat atıyor, götüne şaplak atıyor, bilmem ne atıyor. Hani neyi nereden düzelteceksin yani? İyi, ha Müslümanlığa sıra gelince bizim Müslümanlığımız da e, yarım yamalak. Hani Müslümanım değil, e, değil değiliz. Müslümanız ama yarım yamalak. E, kanunlar desen bazen uygulanır, bazen uygulanmaz. Şimdi mesela gidiyorsun bir yere, adam bir dükkan tutmuş. E, önünde beş arabalık yeri Duba, e, Dubai'yle kapat, kapatmış. Burası benim. Nedir? Belediyeden kiraladım. Yok öyle bir şey aslında. Şimdi ben Gölcük'e gidiyorum. Ya sokakta üç beş dükkan açıldı. Abi herkes Dubai'yle kapatmış. Hayırdır dayı, bu yolu mu satın aldınız yani? Belediyeye bile e, birkaç sefer söyledim. Hiç siklerinde bile olmadı. Ha yarın bir gün CİMER'e şikayet edeceğim. Bilmem ne yapsan ki şikayet etmek benim adetim değil. Tak gelip bayrakları kaldıracaklar. İki gün sonra yine aynı. Hani dubaları kaldıracak. İki gün sonra yine aynı. Hani biz kanunları e, devlet, hükümet her neyse, daha doğrusu devlet, belediyeler işte neyse bazen uygular, bazen uygulamaz. Üç beş ay öyle gider. Ondan sonra birileri şikayet eder. Birilerine bir şey olur. Bir tarafı kalkar. Gelip kaldırır, düzeltir, bilmem ne yapar. Yani bu ülke böyle arkadaşlar. İşinize gelirse yani çok şikayetçiyseniz, hali hazırda Avrupa'daysanız lütfen Türkiye'de gelmeyin. Zaten nüfus fazla. Bir de sizden uğraşmayalım yani. Canımız burnumuzda. Zaten bizim sıkıntılarımız bize yetiyor. Bir de sizden uğraşmayalım. Bay bay diyorum. Mümkünse hiç gelme amına koyayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kapatın amına.